Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Match Attax'in başlangıç paketini açacağız. Böyle bir şey var. Bir poşetini çıkarıp geliyorum. Kartlara bakmayacağım vallahi, söz veriyorum. Evet, açtım arkadaşlar. 100 Club'lara bakalım mesela. Bayern Münih'ten Neuer 13 milyon euro ve en iyisi Messi 20 milyon euro. Evet. Yani böyle daha gösterecek bir şey yok galiba. Evet. Şurada checklist var. Man of the Match Limited Edition çok değer verilmiş. Mesut Özil. Evet. Checklist'in devamı. Ve oyun kuralları. Evet. Şimdi bunu çıkarıp geliyorum. Kartlara bakmayacağım. Evet, devam ediyoruz. Limited Edition Ronaldo. Arkasında da onun kodu var. Bir dakika. Evet. Kodu göstermiyorum. Şöyle toplayalım. Aaron Ramsey. Asare. Bast. Vida ve Gary Cahill. Şimdi nerede o paket? Bir tane de paket almıştım. Onu da açalım bakalım. Açtım paketi. Brores. Evet. Harus. Şunu bir özel var. Nereli görmedim. Bir dakika, kod gözüktü. Griezmann'ı. Mascherano. David Luiz. Ve Live Code David Fuster mi? Kimmiş? Bayer Leverkusen'li. Stefan Kießling olmasın defans. Aa, bu bende yoktu herhalde. Çıktı arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.